Atla atla Turan. Sıkı tutun ha. Haydi. Haydi.
Senin yüzünden komutanın karşısında çömez gibi kaldım. Kim oğlum bu çürük elma? Eda, biraz müsaade eder misin? Bir şey konuşuyoruz da.
Başka zaman konuşursunuz. Ee, bir durumumuz var da.
Nasıl bir durum?
Hudutsuz Sevda dizisi yeni sezonunda birçok oyuncu değişikliği yaşayacak. Zeynep diziden çıkacak mı yoksa yaşayarak diziye devam mı edecek? Net olarak belli değil. Dizinin başrol oyuncusu olması sebebiyle birçok izleyici Zeynep'in yaşayacağı ve diziye devam edeceğini düşünüyor. Ancak dizide köklü değişiklik yaşanmadan devam edilmesi de izleyici tarafından pek hoş karşılanacak gibi değil. Dizinin ilk sezona nazaran daha durağan ve amaçtan sapılmış durumda geçen bir ikinci sezon oldu. Merakla beklediğimiz üçüncü sezon ile ilgili tüm detayları öğrendikçe sizlerle paylaşacağız. Bizi takip etmeyi unutmayın.